yirmi üç Nisan bin dokuz yüz otuz üç son derece özel bir tarihti. Atatürk makamında çocukları kabul etti ve bugün yaptığımız makam devretme geleneği bin dokuz yüz otuz üçte başladı. O yıl aynı zamanda spor kültürünü yaymak adına stadyumda yapılan törenlere jimnastik gösterileri ve beden hareketleri eklendi. yirmi üç Nisan Pazar günü bir özel duruma daha imza atıldı. Milli Eğitim Bakanı Reşit Galip Bey'in kendisinin yazdığı Türk'üm, doğruyum, çalışkanım diye başlayan andımız ilk kez stadyumlarda okundu.